Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni Hello Kitty'li pet potlardan açıyoruz. beş tane açacağız. Değil mi? bir, iki, dört, tam beş. Evet, tam beş tane açıyoruz. İnşallah elmaslarım <laughs> boşa gitmez. Neyse. Açmakla başlıyorum. Allah. İnşallah güzel pet çıkar. Amin. Ay çok tatlı. Şimdi öbürü. Ay az kalsın on dört elmas veriyordum. Hadi bakalım bismillah. Allah'ım inşallah efsanevilerden çıkar. Amin. Ay çok tatlı bu. Arkadaşlar binek yapma şansım olmazsa da bir şey olmaz. Binek yapmasam da olur. Ben böyle de kullanırım. Evet bakalım. Hadi bakalım bismillah. Allah'ım. Bir dakika arkadaşlar. Allah'ım inşallah efsanevi çıkar. Amin. Punk tek boynuz, köpek kiti veya tilki kiti çıkar. Amin. Kurami kedisi. İyi. İyi iyi. Son yok. Olmayan çıktı. Bir dakika dur. altı tane <laughs> açtım. Bir dakika dur. üç tane açmadım. Bir dakika arkadaşlar pardon. bir, iki, üç. Kaç kaldı? bir, iki, bir, iki, iki, beşmiş. Öf ya, ben bir an altı tane diye sevinmiştim. Neyse. Hadi bakalım. Allah'ım inşallah efsanevi çıkar. Amin. Aynısı çıkmasın ya da. Allah'ım inşallah bana çıkanlardan çıkmaz. Amin. Ay çok tatlı. Şimdi sonuncuyu açıyoruz. İnşallah efsanevi çıkar ya. Bir, iki, üç. Efsanevi. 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 Öf ya, aynısı çıksın. Neyse ben bunu takaslarda değiştiririm. Evet arkadaşlar, şimdi bu petlerle takas yapmaya gideceğiz. Sen buraya gel. Hı. Şimdi takas dünyasına gideceğiz. Ama ilk dur sen. on üçüncü seviyeyim vay. İlginç. <laughs> Dört elmas verdi. Neyse biraz biraz almaya başladım. Arkadaşlar bu arada YouTube kanalımın ismini biliyorsunuz. Y T Vanilya oldu. Ama P K X D videolarım iyi gitmezse eski haline çevireceğim. Ve normal eski kanalımın haline çevireceğim. Çünkü yani işte YouTube'da iyi abonem, iyi şeyler olsun istiyorum. Çünkü zaten bu benim hobim yani para kazanma falan filan hiç alakadar etmiyor. Durun arkadaşlar. Şimdi neler almayı deneyeceğiz. Bir tane Bad Maru köpeği verebilirim. Ama daha fazla pet veremem. Sadece neler alınabilir onlara bakacağız. Yoksa vermeyeceğim. He. Evet atsın bir artık. Neyse ben atıyorum. Arkadaşlar bu arada beş bin olursak Allah izin verirse yakın zamanda P K X D'de kreatör olmayı deneyeceğim. Olabilirsem de size nasıl olduğunu göstereceğim. Ama bunu yapmam için lütfen abone olup like atın ya. Lütfen ya. Meryem'e attım. Meryem. Yok yam yam. Hayır diyeceğim. Ne? Hayır. Arkadaşlar olmaz yani. Hayır. <laughs> Güzel bir pet istiyorum. Yanlışlıkla şey yapmış, düzeltelim. Hmm. Hayır. Hayır hayır. Kabul etmiyorum. Arkadaşlar hırsız bu bildiğin ya. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır hayır. Lan ben buna o kadar para verdim. Hipogrife mi vereceğim? Hayır. Ben buna o kadar para verdim valla. Değiştir. Valla arkadaşlar güzel pet koymuyorlar. Bay bay. Zaten güzel bir pet koymamıştım. Durun. Arkadaşlar bu arada ben kırk beş bine iki ayaklı bahar tavşanı aldım. Nasıl? Neyse. Ay. Antrenman dedim yanlışlıkla. Badız maru köpeği. Dur lila.
Evet. Köpek kitim maalesef yok. Vallahi daha fazla pet koy. Öbür Hello Kitty petlerimden koyamam. Hayır, zaten bende bundan var bir tane. Yeter yani o kadar. Ve bu gerçek paralı. Efsanevi diyeceğim. Efsanevi canım. Ve panter hayır. Güzel bir efsanevi olsun. Böyle şeyler vermem. <gasps> Oha. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bir şey koyacağım. Hemen şey değişecek. Ama vermeyeceğim onu. Hı? Değişik. Cima sarılıyorum ve kaçıyorum. Arkadaşlar böyle bir cümle gelmiş. Çok saçma bence. Neyse. Ee. Hadi ya birisi takas yazsın. Ayıcıkları veririm. Ayıcığa veririm. Ama hangi ayıcık olduğuna bağlı. Evet, atıyorum böyle. Arkadaşlar valla seviyesi düşükleri çok atamıyorum. Neden? Çoğunlukla güzel petleri olmuyor. Bu arada seviyesi düşük varsa özür dilerim. Ama sizden bahsetmiyorum. Bazılarının güzel petleri olmuyor ve beni kandırmaya çalışıyorlar. Ama gene de at işte birilerine. Farklı bir dost istiyorum. Arkadaşlar bu arada benim bu ayıcıklarımdan olsaydı, hani bir, benim bir tane vereceğim vardı ya, işte onu bile yani verirdim. Çünkü çok güzel. Ve gerçek paralı şu an. Neyse. Of hadi ya. Zengin hesabı. Ha kesin. Bla bla bla. Hangi kitaptan ezber bu? Miş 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 de muş muş muş. Canım bende mor blob var hatta. Bana at. Bende arkadaşlar mor var. Sarı var. Öbür iki mavimi verdim.
Durun. Şimdi vereceğim. Hayır. İki ayaklı Doberman'ı ne yapayım? Neymiş? Tamam. Ben buna kabul. Hayır. Asıl ben sana hayır. Bu gerçek paralı. Bu özel bir şey. Yanlış anladım. Lan. Ben çabucuğu da kabul ettim. Umurunda değil. Deli ya. Arkadaşlar bazıları manyamış bildiğin. Yani şimdiden özür dilerim de manyamışlar bildiğin. Bu ne? Ne göz koyuyorsun, ne göz koyuyorsun? Ha. Hmm, belki. Midilli, hayır. Bir petlere bak. Çok güzel ama olma. <coughs> Arkadaşlar benim abimin telefonunda Dalin var. Öyle hatırlıyorum. Tabletimde de var olabilir. Dur bekle. Ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? En düşükten başla. İki ayaklı bahar tavşanı. Geç. İki ayaklı bahar tavuğu çok tatlı. Aha, aha. Bir çiçu, bir çiçu. Bir çiçu. Bir çiçu. Bir çiçu. Bir çiçu. Bir çiçu. Tamam. Ne diyeyim? Bahçe cücesi. Bahçe cücesi, cücesine verin. Cüce. Ya bahçe cücesi yok mu? Dur efsanevi diyeyim anlar.
Vallahi al. Canım seni de yoruyoruz da dur. Ben böyle yapa yapa bahçe cücesi geldiğinde. Arkadaşlar belki vermem. Ana süre doldu la. Ana çok güzel pet. Neyse arkadaşlar ben bu sefer veremezsem bu videonun yorum ay ben şey yapacağım. Anket yapacağım. Oradan bana ulaşın. Oradan ne verebilirsiniz? Ama bu arada isminizi ve onun numarasını da yazın. Vallahi yani. Çünkü yani bir <laughs> isminizi öğrenelim yani. Çünkü tabii üç kağıtçı. Buna mı vereceğim lan? Arkadaşlar vallahi sinirim bozuluyor bak. Kızım bu kadar peti var. Hırsız bildiğin. Dur ya, söyleyeceğim, söyleyeceğim. Dur kabul et lan. Kabul et, kabul et. Kabul et. Kabul et. Bak kaçıyor. Hıyar. Bak hırsız diyeceğimi anladı. Hemen kapattı. Arkadaşlar bazılarınız böyle çok kötü sinirim bozuluyor. Öf, birisi de artık takas yapsın. Açsın bu kız da vallahi. Açmıyor. Ben gidiyorum. Ay gidemedim de. Arkadaşlar <gasps> Trix. Trix'e veririm. Trix'e veririm canım. Trix'e veririm. Veya başka peti varsa onu da veririm. Evet yeni gelen canım. Ne oldu, beğenemedin mi? Hayır. Efsanevi. Tabii bak efsanevi dedim ya. Hemen gitti. Yok. Neyse ben gidiyorum bu dünyada.
Evet arkadaşlar, ben bu videoyu attıktan sonra büyük ihtimalle anket oluşturacağım ve anket oluşturmuş olacağım. Yani ee, ne pet verebileceksiniz anketin altına yazarsınız. Güzel petse isminizi de yazın. İsminizi, şu numarayı. Ben size şimdi göstermeyeyim ya da. Vereceğim kişiye istek atarım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gayet güzel petler çıktı bence. Ama iki, aynısından iki tane çıkması ve efsaneleri çık, efsanevi çıkmaması beni üzdü. Ama bir şey olmaz, güzel petler çıktı. Arkadaşlar şunlar çıktı. Kuromi kedisi, Hello Kitty köpeği, My Melody kedisi. Bu arada bu büyüyünce çok tatlı oluyor. Badist, Maru köpeği ve aynısından bir tane daha. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.